Merhaba arkadaşlar, ben World Games elli dokuzdan Olcan. Bugün normalde adı Lift Gaming elli dokuz olan Sametle Hunger Games oynuyoruz. Yani Minecraft maceraları. Tamam Samet, sen de giriş yapabilirsin.
Başlatıyorum. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yanımda Olcan var. Minecraft Hunger Games oynuyoruz. Olcan'la birlikte ne diyorum ben? Ha, Olcan. Çok güzel yerde başladık. Bana arkadan arkadan yaslama. İçinden geçerim.
Evet arkadaşlar, e, Sametle ilk videomuz, yani en azından benim kanalımın da ilk videosu.
Koy aman Allah.
Hunger Games yapacağız. Yani e, şöyle diyeyim, Minecraft maceraları da diyebiliriz. Bu ilk bölümümüz. E, bunlar haricinde saklambaç çekeceğiz. Sonra başka Hunger Games'ler. E, ondan sonra bir sürü şey işte arkadaşlar, daha saydırmayın beni. İşte Skyblock çekeceğiz. O bu fark etmez arkadaşlar.
Bu arada güzel kızlar, diğer videomda da dediğim gibi bir beni Facebook'tan, herhangi bir yerden, Twitter'dan, Skype'tan eklerseniz konuşuruz. Olcan da kız ayırıyoruz lan manyak. Adam sevgilisinden ayrılmış, ağlıyor bana. Tövbe tövbe.
Evet arkadaşlar, bunu kale almayın, salan tekidir.
Bak videoda düzgün konuş.
Evet arkadaşlar, son yirmi saniye kaldı. Ben kaçıyorum, arkamdan yaslayacak çünkü.
Hello, çatır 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 çatır.
Takıldım.
Oh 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 oh. Allah nerede? Neredesin? Güleştim. Amına sikeyim, ağzını sikeyim seni. Oh. Oh. Olcan gidiyor gözüküyor amına koyayım.
Oğlum beni geri sardı ya.
Olcan bekle, aşağı atlama.
Ne?
Aşağı atlamış bile amına koyayım ben buna.
Ne? Daha bende.
Neredesin nerede onu söyle bana.
Ben daha yeni çıktım.
Neredesin onu söyle bana.
Atladım. Chest alıyorum.
Hangi taraftasın amca?
Ne bileyim.
Yardır kanka, benim yanıma da gel.
Oo, şalter aldım. Adamın şalterle kafasını kırarım.
Neredesin la pezevenk?
Uf, kızıltaş.
Eh buldum seni.
Tuzak kurarım ben bunlarla.
Aham da köylü kanka, köylü spawn edeceğim burada. Amcınızı sikeyim sizi.
Kanka kumları alıyorum ben, bir de piston alıyorum. Şimdi bunlarla uf. Abi çaktık mı bir tane şey? Aa, yirmi saniye geldi.
Sen ne veriyorsun lan?
Bak ben gidiyorum. Geliyor mu? Gördün mü beni?
Geliyorum kanka, bak benim elimde ne var? Allah Allah! Kaçma lan, kaçma pezevenk.
Şşt, tamam, küfür yok.
Aynen.
Ee, şimdi
Kanka bu adam da bizim yanımıza doğru geliyor da.
gelsin abi, öldürür bırakırız. Bak şşt.
Siker bırakırız bir.
Bir saniye kaldı. Vurun, vuruyor sana. Aha, çubuk var adamda, vurmasın. Kaç.
Amına sikeyim kaç.
Beyler.
Elinde, eline kompas al da kompasla vursun bari sana. Allah vur bana pezevengin oğlu. Vursana la bana. Oha lan nereye?
Adam anladı bizim çakal olduğumuzu. Evet Samet gel bakalım benimle. Camdan dışarı kaçacağız. Niye böyle bir şey?
Oğlum koşamıyorum la düzgünce. Aynen kanka camdan dışarı doğru kaç. Buraya gel, bu tarafa, bu tarafa, bu taraftan git.
Abi dur şurada adamlar var, onlara ok atayım.
Amcanı sikim böyle bana vuruyor. Vur bu oğlum vur.
Yardıma geleyim mi?
Vur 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 vur.
Neredesin?
Ah, elimden baltayı aldı kanka ancak. Amcanı sikeceğim senin şimdi. Diamond kaz Diamond kılıcım var benim. Amca sen neyin kafasını yaşıyorsun?
Abi siz bende oynamıyorsunuz.
Aa siktim birini.
Kanki dur ben de geliyorum. Aha altın ayakkabısı var ama demir daha bizde zincir mi var yoksa?
Zincir var.
De, altını aldın hemen değil mi?
Abi.
Kanki beni koru.
Neredesin sen, gel bana doğru.
Salaksın ha, altın elma varmış.
Almadım ki. Hepsini bıraktım kanka valla. Hiç bakmak zor geldi.
Abi
Kanka ben camdan dışarı doğru yardırıyorum. Kaçıyorum.
büyük kitabı, havuç.
Ama kanka bak şu şekilde kaçacağız. Buradan atladık mesela. Bir kere daha atlayacağız.
Abi sen neredesin?
Bak kanka şurada bir tane çukur var.
Direkt chest'i kırayım, chest aldım.
Chest'i alma bu oğlum. Zaman kaybediyorum oğlum. Gel işte yanıma.
What? Geldim. Abi,
Düz git, orada bir tane çukur var orada. Oradan aşağı atla.
abi bekle ya, yemek yiyecektim. Görüyorum senin ismini. Nerede?
Aşağı atla. Bak şurada çukur var şurada.
Şurada tek.
Ulan öküz orada değil, camın kenarında.
Lütfen öküz demeyelim. Lütfen.
Oğlum ah, oradan atlayacaksın aşağı. Atla be oğlum. Korkma be oğlum, atla. Ah.
Abi canım az.
Şuradan gideceğiz. Bir şey olmaz amına, yemek ye.
Dur. Yiyorum.
E, altın elma yedin değil mi pezevenk?
Yok lan, normal elma yiyorum. Al. Neredesin?
Buradayım burada, korkma.
Tülay aşkım neredesin?
Gel buraya oğlum, nereye gidiyorsun lan?
Camlı yere gel.
Oğlum camda delik açmıştım, oradan niye geçmedim? Çok merak ediyorum.
Ha burada mı?
Öküz gibi. Gidiyorsun orada bekliyorsun.
Tülay. Aşkım seni çok seviyorum.
Seni çok seviyorum, seni çok seviyorum. Beni terk etme. Videoda karanlık çıkmaz inşallah arkadaşlar buralar.
Tülay.
Borcumuz yok, biz ne yapalım? Biz fakiriz lan, manyağız biz.
Abi biz gittikçe gidiyoruz. Lavın dibine girersek.
Tamam kanka burada dur, bizi, bizi burada bulamazlar.
Abi burada video da çekilmez. Gel ben yukarı gidiyorum.
Aynen kanka yukarı doğru gidelim. Şu camlardan kanka kır bak. Camlardan aşağı doğru kıracağız. O zaman düzgün olur kanka içeri. Kaldık la burada.
Biri var. Biri var galiba. Şaka yapıyorum lan. Kanki kömür var. Kömürü kıralım.
Neyle kırmayı düşünüyorsun? Kıçınla mı?
Abi şurayı bari, bende kum vardı. Kumla kapatayım.
Kanka ben Olcan aşağı gel, buraya gel. Bu tarafa doğru gel.
Ne lan?
Heh. Bak oralara bir yerlere çukur açtım ben. Benim yanıma gel, yanıma gelmiyorsun ki kardeş. Heh, bak orada zıplıyorum, gel aşağı. Benim yanımdan benim yanımdan kaz aşağı doğru gel oğlum, buralara doğru.
Niye abi? Ben gelmem abi. Ben gelmeyeceğim abi.
Oğlum daha önce de böyle yaptım. Böyle oldu ya, finale kalırız.
Abi finalde sen seni öldürmek istemiyorum onun için. <laughs>
Ha göreceğiz. İnşallah gebermişsin.
Oğlum benim en azından kumlarım var lan, ben yukarı çıkarım tekrar.
Çık. Sikerlerse karışmam ha.
Sen çıkamazsın.
Yo çıkarım. Üç tane kumum var.
Şu an sana vursam nasıl çıkarsın? Şaka yapıyorum.
Ben sana buradan bir ok atsam nasıl çıkarsın?
Bende de atarım.
<laughs> Ben de atarım.
Ben de atarım. Bende de atarım. Altına ayakkabı atayım mı? Aa şurada bir şey var.
Atmana gerek yok.
Ananı satayım, bana vurdun.
Oha oha oha.
Skeleton bizleri skeleton. Ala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 . Adamlar mezar etti bu. Ananı satayım bu kim?
Orospu beni öldürdü.
O sen miydin kanki? Ana.
İbne misin oğlum sen?
<laughs> Abi ne yapayım, çok üstüme geldiniz.
Ben kapattım videoyu.
Evet arkadaşlar, Samet şu an videodan çıktı. Öldü çünkü. Za ben öldürdüm anlamadan.
Ulan pezevenklik yapma lan. Ben öldürmeyecektim birbirimizi.
Abi kapatacaktık işte orayı ya. Wait.
Beni niye öldürüyorsun lan? Ben seni öldürdüm mü?
Abi bilerek mi yaptı? Lan yanımda biri çıktı.
Ben gideceğim saklambaç oynayacağım.
Evet arkadaşlar, Samet şu an ağlıyor.
Herkes sen mi be koçum?
Oo, laf da sokabiliyor.
Ben gideceğim saklambaç oynayacağım. Sen fakir fakir takıl orada Hunger Games oynuyorsun.
Arkadaşlar şu an çok eşyam olduğundan şey sığdıramadım.
Adımı da değiştireceğim.
Ama balta var. Şöyle gereksiz şeylerimi atayım. Anında sağlık, anında hasar. Kız şey. Şu zincirleri atayım. Abi çok okum var. Çubuğa ne gerek var? Şu derileri çıkarayım. Biri gelse ebeme sıçar.
İnşallah ölürsün lan pezevenk.
Evet arkadaşlar. Şu an
Ulan tek tek atmaya çalışıyorum. Shift'e basarak atabiliyoruz. Ne kadar basit değil mi?
biliyorum ama uğraş uğraşmak istiyorum.
Ha uğraşmak istiyorum ha. Dün size koymadık mı be? Oyunun sesini kapatmayacağım lan sen inat olsun diye.
Evet arkadaşlar, Samet yemediği için. Evet arkadaşlar, benim videom devam ediyor. Siz korkmayın, ben finale kadar kalırım.
Ha göreceğiz birazdan evesini. Beni öldürmeseydin orada ibnelik yapmayaydın iyiydi.
on altı tane var. En sona karşımda olan sen miydin?
Hayır. Ondan önce öldürdüm ben de.
Abi ben daldım herkese, kusura bakma.
Ben kimseye vurmadım yine ibneliğini. Sen beni gittin mi burada amca?
Abi bunlar nereden geldi ya bizim yere?
Ben dedim sana aşağı doğru gömecektik direkt. Dinlemiyorsun ki beni amına koyayım.
Abi sen bana bir şey deme.
Ha blok bir şey demedim. Blok mu?
Ana biz buradan. Aha Samet bak buldum, buradan aşağıymış zaten.
Salak oradan bir aşağı.
Ben buradan nasıl yukarı çıkacağım?
Arena. Ah şimdi ben sana kapak Skyblock falan işte.
Aa!
Benim eğlence kanalım var.
Arkadaşlar maalesef konuşamıyorum çünkü nereden çıkacağımı bilmiyorum.
İşte.
Tülay! Seni çok seviyorum aşkım. Tülay!
Level level level.
Tülay yolu buldum Tülay. Tülay. Evet Samet şu an hala bıkmadı.
Aha girdim lan. Saklambaca girdim lan zorla bu. Çıkma bak.
Sabote etmeye devam ediyor. En azından sekiz tane alabildim. Bunlar. Evet arkadaşlar çok adam Leaf Gaming <clears throat> otuz beş videosu izledi.
Yalnız Olive Gaming otuz beşte olmuyor olacak. Tabii kendisi hiçbir kanalı takip etmediği için.
Tabii ben aynen beni hiç takip etmiyor. Onlar beni takip etsin.
Seni kim takip etsin be koçum?
Düzgün konuşalım.
Beni öldürmeseydin iyiydi.
Dışarı çıkanları ben öldürmek için çıktım arkadaşlar.
O en çok da ne koydu biliyor musun Olcan?
Sakın böyle kaçtım falan sanmayın yani, ben kaçar mıyım?
O, Olcan az önce en çok ne koydu biliyor musun?
Ne koydum?
Hani öldükten sonra seni kimin öldürdüğüyle ilgili bir cümle kuruyor ya. Ne dedi ki?
The Killing the Winx otuz altı of işte oyun saati T R.
Oyun saat. Salak böyle.
Ne bileyim amına koyayım. İngilizcem bir benim.
Oha wow, benimki de esle.
Şaka yapıyorum arkadaşlar. Ben tabii ki çalışkan bir öğrenciyim. Benim notum sıfırdan beş. Aha. Large chest buldum. Ama tabii hepsini boşaltmışlar. Şu an suyla yukarı çıkmaya çalışıyorum, çıkamıyorum.
Ah geçtim Olcan orayı. O bizim zorlandığımız parkur.
Arkadaşlar saklambaç oynay oynuyor şu an. Oynayamıyor diyordum.
Ah bak Olcan tam buraya kadar geldim ve orada yan. Aha ben ebeyim amına şimdi. Bak bana artistlik yapma şey, ebeni sikeceğim seni, gel gel.
Evet arkadaşlar şöyle bir yer buldum.
Amcık kaçma lan kaçma.
Chest de buldum. Ama deri var. Deriyi ben ne yapayım?
Kötümüş. Ah ben de sana böyle yaparım. Tövbe tövbe.
Arkadaşlar kaç kişi kaldığını bilmiyorum.
Sen ne artistlik yapıyorsun lan pezevenk?
Şurada iki tane chest var. Demek ki ölüler var orada. Ruhları <laughs> şad olsun diyelim.
Ah geberttim ebenin amcını.
Pişmiş domuz pirzolası. Uf. Altın kılıcı ne yapayım ben?
Bak bak Olcan üçüncü kişiyi öldürdüm la girdiğimden beri.
Ee, e. Çubuk, saman vesaire.
Çubukları alsa bak, çubukların özellikleri.
Biftek. Şu okları çıkarayım. Nasıl olsa vururken oklar gelecek.
Olcan ben bunlarla oynarken ne yapıyordum biliyor musun? Burada oynarken bak böyle yapıyordum.
Şu an ne yaptığım beni ilgilendirmiyor Samet.
Olcan bir siktir git ez.
Aha bir tane daha chest buldum arkadaşlar.
Bak buraya çıkıyordum buradan öyle.
Ben bu oyunu kazanırım abi. Aha yemek yemem lazım.
Şimdi ben gidiyorum.
Evet. Ye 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 biftek ye. Oh karnımı bir güzel doyurdum. Elimde dört tane diamond kılıç var. Şuradan alacağım bir şey.
Sanki hepsini kullanacak amına koyayım.
Demir zırh var ama o da bende var mı? Var. Birim vurdu, vurmamış.
Sen nasıl yapıyorsun?
Evet arkadaşlar. Oho. Chest fabrikası buldum arkadaşlar. Oo, benim bilgisayar oynuyor. Tam bunları yapabileceğim bir şey yok.
Olcan'ın bilgisayar bir kasıyor bir kasıyor var ya uf manyak.
Tabii ki yalan. Oo.
Ya şimdi Olcan paylaş.
Uf.
İndirecek mi ben sanki? Sen ne açlık yapıyorsun ah ah ah. Bak böyle yaparlar adama oh. Tövbe tövbe. Üst kata nereden çıktı?
Burada ne varmış? Bir tane diamondlu yok mu ya? Arkadaşlar ben sadece giymekle oynuyorum şu an. Samet, sence altın kask koruma ikiliği mi takayım yoksa iron'ı mı?
Ayrımda bir şey var mı?
Yok.
Ayrım. Şaka lan şaka.
Altın değil mi?
Altın altın bölü çünkü.
Bak. Oğlum. Seni öldürdüm diye intikam almıyorsun değil mi lan benden?
Ha seni öldürdüm diye.
Tam tam tersi. Abi ben ne yapıyorum şu an ya? Acaba korumalı zırh var mı? Varmış. Full altın çocuğum ben artık. Nerede? Ha burada. Şöyle kaç oldu? Böyle oldu. Arkadaşlar konuşamıyorum, kusura bakmayın.
Olcan bilgisayar böyle bakma. Dik otur.
Şu an
E, bu ara
yapışmış gibiyim bilgisayara.
arkadaşlar e, benim kanalıma da abone olursanız sevinirim.
Güzel. Ben vereceğim zaten videonun altında adresi. Ee, Lift Gaming elli dokuzdu değil mi?
Neyi veriyorum? <laughs> Evet.
elli dokuz onun kanalı.
Sekiz aldık la biz kardeş.
Ben benimki de World Games elli dokuz. Onda benzer.
Buraya saklanmıştır belki ben burada saklanmıştım.
Ana Hülo Fa Tululu Trololololo Samet X diye biri beni öldürüyor. Evet arkadaşlar ben de öldüm.
Kapak olsun, kapak olsun.
<laughs> Arkadaşlar e, arkadaş yemediği için böyle yapıyor.
Ya he he az önce gördük ben öldürmesin diye beni sikecekti finalde.
Maalesef arkadaşlar son üçte geberdim.
Sonuç he he.
Vallahi bakın üç.
He he.
Ee, adamın diamond şeyi vardı. Bir de ikide bir bana ok attı.
Şey var.
Öldük.
Ulan adamın diamond şeyi var senin demir bile değil la şey.
Bir dahaki Lan.
Ee, birazdan da saklambaç videosu çekeceğiz.
Kötü oldu. Göt oldu.
Şimdilik bu <laughs> Hunger Games videomuzu son bulduruyoruz. Hoşçakalın arkadaşlar. Sen de hoşçakalın de hile olmuş.
Hoşça kalın. Amına sikim üstüne.
Evet, şu an başka oyuna konsantre olmuş. Görüşürüz arkadaşlar. İyi günler.